Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Fenerbahçe modunu tanıtıyorum D L S on dokuzda. E, başlayalım arkadaşlar. Kapağı Salah'ı koydum. E, online'da da e, D L S yirmi birdeki şeyler. Takım yönetiminde Perotti sol açıkta. Valencia forvet, Samuel sağ açık, Pelkas orta saha, Gustavo Ozan da öyle. Caner sol bek, Sagara sağ bek, Zalai ile Serdar stoper, kaleci de Altay. E, yedeklerde Fenerbahçe'nin yedekleri. Hemen kulübün kısmında stadyumu da göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar stadyum. Şükrü, Şükrü Saracoğlu'na benzettim. Benzetmeye çalıştım. Fenerbahçe'nin logosu var, e, logo olarak da amblemi var yani. Forma e, formada Fenerbahçe ev sahibi. Fenerbahçe'nin deplasman forması. Alternatif. E, ev sahibi kalecisi. Deplasman kalecisi ve üçüncü kaleci. Yani alternatif kaleci. E, şimdi, e, şimdi de nasıl kurulacağını göstereyim. Açıklamada bir link verdim size. O link sizi buraya açacak. Arkadaşlar bunu açmanız için e, buradaki tuşa basıyorsunuz. Subscribe channel'a. Biraz bekliyorsunuz. Açıldı. E, kanalıma abone olduktan sonra oradaki kilit açılıyor. Sonra bir tane video e, var. Like videosu unlock diyor. Videoyu aktaracak. Evet, gördüğünüz gibi bu videoyu aktardı. Ben bunu ses ben bunu hemen durdurayım hemen hemen. Arkadaşlar bunu da beğendikten sonra kilit açılıyor. Hemen şimdi diğer şeye bakalım. En alttakine basıyorsunuz. Önceki sayfayı da kapatıyorsunuz. Sizi dosya T C'ye yönlendiriyor. Burada beş saniye bekledikten sonra dosyayı indir geliyor. Gördüğünüz gibi. Ona basıyorsunuz. İnince de arkadaşlar hemen İnince de ZArchiver Pro lazım. Nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız kanalımda var. Böyle bir dosya geliyor. D L S on dokuz Fenerbahçe Geleni Mehmet Can Tekin diye. Buna bir kere basıyorsunuz. Buraya çıkartıyorsunuz. Biraz bekletecek arkadaşlar. Ben kesiyorum buraları.
Evet arkadaşlar, buradaki e, çıkartma işlemi bitti. E, bu çıkartma işlemi bittikten sonra buradaki arkadaşlar oyununuzu siliyorsunuz, D L S on dokuzunuzu ya da bir mod yaptıysanız onu siliyorsunuz. Sildikten sonra A P K'ya aç. Şuradaki Gensign'ı da e, kur diyorsunuz. Size böyle yazacak. Aşağı inip kur diyorsunuz. O yüklendikten sonra arkadaşlar oyuna daha başlamayın. Data burada arkadaşlar bunu isteyenler yapacak yani. Fenerbahçe'nin kadrosu var. Yapmak isteyenler için kopyalaya da kese basın. Cihaz e, en başa gelin. Cihaz hafızası değil. Android data ve e, bir saniye. Bir, sen bir git lan. Ne oluyor arkadaşlar? Göstereceğim, gösteremiyorum. Kardeşim bir git. Şurada bir tane işaret olacak. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şurada bir tane işaret var. O işarete basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar yine indirilenlere geliyorsunuz. O B B tıklıyorsunuz, yani basılı da tutabilirsiniz. Basılı tuttuktan sonra kes ya da kopyala. Ay, kesememişim. Hı. Sonra cihaz hafızası Android O B B'yi bunu yapıştırıyoruz. Ben yapıştırdığım için e, yapıştırmıyorum bir daha. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.